Hanımlar, bir başka petek feracemizle karşınızdayız. Kollarında ve boynunda örgü detaylı feracemiz gizli fermuarlıdır. Yakasında şu şekilde bir bağcığı bulunmakta. Cepli feracemiz vatkalıdır. Aynı zamanda Beyza'nın bütün feracelerinde vatka bulunuyor. Yine dediğim gibi Beyza'nın bir ürünü yüzde yirmi indirime sahip şu anda. Petek kumaşı zaten biliyorsunuz. Her zaman söylüyorum. Ütü istemez, terletme yapmaz. otuz derecede gönül rahatlığıyla yıkanabilen bir kumaş. Renginde solması olmaz. Şu anda yüzde yirmi indirim varken kaçırmanızı istemem. Gerçekten çok kaliteli bir kumaşa sahip. Ayrıca değişim ve iademiz de bulunmakta. sıfır ve altı beden aralığındadır. Şu an mankenin üzerindeki bir bedendir. Merak ettikleriniz ve siparişleriniz için sizleri D M'ye bekliyorum.